Denize en yüksek bakış. Hemen deniz kenarından gerçekten şu an kaç metredeyiz? 80-100 metreden fazla bir. Burada bir korkuluk var. İnsan aşağıya bakmaya korkuyor. Neresi burası? Burası Ginoğlu Kalesi'nin karşısında bir çay bahçesi. İleride gemiler çok güzel gözüküyor. Deniz çok güzel gözüküyor. Kayalar, dalgalar kayalara vuruyor, dağlara vuruyor. Evet, harika oturma yerlerimiz de var. Ginoğlu Koyu arkamızda kaldı. Ginoğlu Camii, Ginoğlu Kalesi. Çam ağaçlarının altında. Yani herhangi bir şey aramaya gerek yok. Taksiyle kırışan gerçekten. Çatalzeytin saklı bir cennet. İnsanlar orman turizmi diyor, deniz turizmi diyor, doğa diyor ama burada hepsini bulmaları mümkün. Fakat burası bilinmeyen bir yer. Çok da tanıdık bir yer değil.